Kasım 2021 Şakalak marka mivzerle TD65 çalışıyor. Arpa ekimi. Güvenli liman arpa. Ayçiçek para kazandırmadı. 5 litre ayçiçek yağı marketlerde en ucuzu 82 lira. Bu işe ben bir anlam veremiyorum. Aracılar kazanıyor, çiftçi kazanamıyor. Mazot 8 liraya geçti. En son geçtiğimiz petrol istasyonunda 8 lira 39 kuruştu. Devlet baba sözde çiftçiye yardım yapıyor. <laughs> Çok saçma. Ali dayının tarlasını eken icarcıya mazot desteği yok. Çünkü Ali dayının tarlasını başkası ekiyor. 80 yaşındaki Ali dayı ne ekecek? Adam pazara zor gidiyor. Yavrum pazara gidiyorsan şunu alıver diye tembih yapıyor. Ayrıca paranız varsa şeker, ayçiçek yağı ve una yatırım yapın. 70'li yıllardaki filmlerde hani var ya, tüp yok, yağ yok, şeker yok, ekmek çıktı muhabbeti var ya, hani biz gülüyoruz ya o filmlere. Öyle bir şeyler bekliyorum.